Selamünaleyküm, merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bir sorum olacak. Bir tane Hyundai Santa Fe bir aracımız var. 2013 model 2.0 CRDI bir araç. Bu araçta bir duman çıkıyor. Bu dumanın sebebi sizce nedir? Bu duman nereden çıkıyor ve neden çıkıyor arkadaşlar? Bunu aşağıda yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bunun biz arıza tespitini yaptık ve videosunu çekeceğiz Allah nasip ederse. Şimdi sökme işlemine başlayacağız. Sadece kısa bir arıza tespiti yapmak için size bu videoyu baştan göstermek istiyorum. Sonrasında zaten sökülmüş halini, sonra toplanmış halini ve arızanın nereden kaynaklandığı ve neden böyle bir arızanın çıktığını hepsini ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Hadi bakalım size sorumu sorayım. Emre Usta bir marş yap. İstop et. Bir daha bas. Tamam, istop et. Arkadaşlar sizce buradan neden duman veriyor? Neden kompresör veriyor arkadaşlar? Bunu belirtirseniz yorumlarda memnun olurum. Cevabı videoyu paylaştığım zaman olacak arkadaşlar. Yani işlemi bitirdikten sonra olacak. İnşallah çelişkili ve biraz da merak uyandıran bir video olur. Videonun devamında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.